Arkadaşlar merhabalar. Ben markete gittim, geliyordum. Baktım Şükrü bir şeyler uğraşıyor. Yine kesin güvercin almıştır. İyi denk geldi. Kaç tane aldı acaba? Mezattan geliyor kesin de. Selamünaleyküm. Lan ben de kuş zannettim.
Aleykümselam.
Çuval var içinde.
Çuval var. Sen nereden çıktın ya?
Oğlum ben marketten geliyorum, görmüyor musun?
Biz kanatlı hayvan sevgisi bizde biliyorsun.
Kanatlı hayvan. Ben kanatsızları da seviyorum. Seni de seviyorum.
Yani o da sonuçta öyle de. Sen hayırdır nereden çıktın ya?
<laughs> Marketten geliyorum oğlum.
Allah böyle bas bir de çekim yapıyor.
Ne yapacağım? Pazar sabah.
Allah belanı vermiyor. Ne ara gördün de çekime başladın.
Oğlum seni yakaladım, bırakır mıyım lan? Millet sorup duruyor öldü mü kaldı mı?
Lan boğulmasınlar diye ağzını açıyordum ya.
Boğulmasınlar diye. Oğlum çuvalda güvercin getiren de ilk kez gördüm ben. O ne? Kaçmaz. O ne lan? Allah seni. Oğlum dur, hayvanı harbiden boğacaksın ha. Oğlum ördeğe ne yapacaksın sen?
Ya dediler ki kümese koy dediler. Börtü böceği yiyor dediler.
Oğlum senin kümesinde ne kadar böcek var ki Allah aşkına arkadaş.
Canlı canlı duruyor işte.
Bunu da gördük ya. Nereden aldın sen bunu?
Edirne kapıdan git.
Şeyden, pazardan aldın.
He. Serhat da yanım dedi, beraber aldık. Diyor ki seni diyor
Sana engel olmadı mı o?
seni diyor tanımayacağım diyor. <laughs> Otobüste diyor.
Oğlum bu milleti de rahatsız eder, bak bak bak.
Neyi? Yok canım, otobüs boş bugün pazar ha, iki tane.
İki tane mi var? Yo yo, çatıda diyor.
Ha çatıda beni rahatsız etmez.
Birini çıkar bakayım, tutmasını biliyor musun?
Ben tutmasını <laughs> sen biliyorsan sen tut.
Güvercin tutmasını biliyorum da. Ben ördek yavru ördekken besledim.
Ben telefon tutmasını biliyorum.
Ama büyüyünce verdik birilerine yani. Biz balkonda besledik Tuncay'ın şeyine, ısrarlarıyla.
Dur bakayım. Ha şu güzel.
Lan Allah'ım ya. Oğlum bunlara su ihtiyacı var. Suda yüzecekler.
Bak <laughs> kafasını çıkarttı sana.
Yeşillik yiyecekler. Oğlum kaz mı bu, ördek mi lan?
<laughs> Ördek.
Oğlum sana ördek diye kaz satmışlar.
Kafasını çıkarttı sana. <laughs> Burayı biple.
Aldığın kişi Karslı mıydı?
Yok. Tatlış.
Bunlar kaz besliyor ya.
He.
Çift mi bunlar peki?
Yok. Erkeğini almadım ya. Erkeğine çok para dedi. İki tane dişi aldım.
İkisi de dişi mi?
Yumurtasını yeriz.
Sen bunu... Oğlum tavuk gibi bunlar
Çok güzel bakıcılık yapıyorlarmış. Bir yerden tüy aldım. Bunların altına yumurta koyacağım.
kuşlara mı baktıracaksın? <laughs>
<laughs> Güvercin yumurtası. 8 tane yumurtayı koyabiliyormuşsun altına.
Sonra göl arıyorlar güvercinler yüzmek için.
<laughs>
Oğlum ya işin şakası da sen köye mi götüreceksin?
Bak bu Celal amca. Yok, iş yerine götüreceğim.
Tanıştığımıza memnun olduk. Allah yardımcın olsun. Bir delinin eline düşmüşsün.
İş yerine götüreceğim ya.
İş yerine.
He.
Yani mümkün değil çatıda dedim.
Yok canım.
Delidir ama o kadar da değildir dedim yani.
İş yerinde tavuğumuz da var canım. Güvercinim de var.
Ha, iş yerinde. İyi, oradan da çekersin, emin olayım ben.
<laughs>
Belki de yiyeceksin üçkağıtçı.
Ben ne yemem ki? Ben vejetaryen, ben kuzu, dana falan onu bile yemiyorum.
Ne yiyorsun?
Ben tavuk bile yemiyorum. Balık bile yemiyorum.
Oğlum vejeteryan dediğin et yemez zaten.
Hem ben balığın tezgahını, ben balık tezgahının önünden bile geçmeye şey yapıyorum.
O yüzden kafan böyle çalışmıyor senin.
Aşk olsun ya.
Protein gerekli oğlum, protein.
Oğlum böyle de çok kötü pozisyonda çekiyorsun ya. Adam şöyle yön değiştireyim bari.
Lan sen de. Sen bugün mü götüreceksin iş yerine?
Yok canım, yarın. Bugün işe gitmiyorum. Bugün pazar.
Bugün hayvanları aç bırakma bari.
Yok, buğday yiyorlar zaten, sıkıntı yok.
Çatıya niye gelmiyorsun, sana söyledim o kadar.
Ya işlerim var. Yoğunum. Ben kendi çatıma çıkamıyorum.
Bugün çalışıyor mu?
Yok ama evde işlerim çok.
Lan tek başına yaşıyorsun. Ne işin var lan? Bir yalan söyle inanalım ha.
Tamam. Gel eve. Bir harabe halini gör.
Harabe haline getiren kim?
Ben gururla sunar.
Ne?
Yok, salmalar falan çok topladım. Sandık falan. Onları şimdi toparlamam lazım.
Hala gözü yukarıda kuşlarda. Ne diyeyim? Bir gün gel de millet bir hasret gidersin seninle.
Ya ölmez, sağ kalırsam İlla ki olur.
Ya niye öyle sen?
Gönüllerimiz bir olsun ya.
Olsun olsun da insanlar görmeyince endişeleniyor, bir şey mi oldu diye.
Ya sağda solda zaten sağda solda böyle mezatlarda denk geldi mi şey yapıyoruz.
Tamam bir mesaj ver iyi olduğuna dair, kaçırılmadığına dair.
İyiyim. Sesimin böyle olduğuna bakmayın. <laughs> Sıcak bir ortamda çalıştığım için sürekli soğuk su içiyorum.
Salgın var abi.
Bir de böyle ses kaybediyorum. Ay hiç şey değilim ha.
Vay be.
Unutmuşum lan, böyle mi yapıyordum?
Ha öyle yapıyorsun ha.
<laughs>
Bak bu telefon.
Ona baktım zaten. Neyse benim işim var, çocukları çuvaldan çıkar.
Tamam benim de işim var oğlum. Millet kahvaltı masasında ekmek bekliyor. Oldu.
Herkese selamlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Unutmadım hepinizi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Beni unutmayın.
Güzel bir pazar sürprizi oldu bizim için de. Görüşürüz. Veda etmiştim ama şöyle arkasından bir çekeyim bak. Tam bana espri yaptı. Şimdi köşeyi döneceğim diye. Ulan diyor video içinde yapamadım. Şükrü bak. Sana video içinde köşeyi döndürdüm. Hadi iyisin ha. Sayemde köşeyi döndün Şükrü.